Hüsnü'ye bak, seninki geliyor. Bak lan, şuna bak. Şu havaya bak be. Aa.
Ah ne bak bir erkek.
Hüsniye, seninki geliyor. İşte erkek buna derler. Yürüyüşe bak. Havası da caba.
Ondaki hava otomobil lastiğinde de var.
Aa, bastığı yeri titretiyor, sen ona bak.
Şu gelenlere bak Fatma. Ne var acaba?
Ne olacağı belli. Hüsnü'yle dövüşecekler. Ne söylemişti unuttun mu? Sana yan bakanı kese kağıdı gibi patlatacaktı. Gelenler sana yan bakmış olmalı. Ama Hüsnü onları çatır çutur yer.
5 kişiyle başa çıkamaz. Hüsnü'yü 2 saniyede pestil ederler.
Demek Hüsniye'ye siz yan baktınız ha?
Evet, ben yan baktım.
Hangi gözünle?
Sağ gözümle.
O gözüne bir çakayım da bir daha göremeyesin.
Heh. Çak da görelim.
Çakayım da gör.
Evet. Ama yavaş.